Trabzon'un Ortahisar ilçesinde damat evinde gerçekleştirilen bir düğünde dağıtılan yemeklerden yiyen yaklaşık 100 davetli gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastanelere kaldırıldı.
Orada sağlıkçılara girme abi, ona girme. Sağlıkçıyı gösterme.
Yemekten sonra Arsin'e gelmeden herkesin midesi bulandı. Yollarda istifra ettik ama yine bazı arkadaşlarımız kötü.
Oy İsa abim oy. Şu anda iyiyim de bu hiç takatım yok. Tavuk yedim tavuk. Yemez olaydım ya bu tavuk tavuk. Allah'tan ben biraz hızlı geldim de bu sürmeni hastaneye yetiştim.
Valla düğüne gittik işte. Tavuk, pilav, sarma, ayran yedik. Sonuç bu. Mide bulantısı, kusma. İşte sarımsak kusma, ne olacak?
Dolaylı Mahallesi'nde kendi mahallelerinde kendi aramızda eğlence vardı. Eğlence gittik. Orada gelin yemekleri vardı. Nasıl diyeyim size, herkes yemek yiyenlerin hepsi zehirlendi. Biz yemekten yemediğimiz için zehirlenmedik. Yalnız yemek, tavuk yemeği yemeyenlerin yine zehirlenmediğini gördük burada hastanemizde. Sadece tavuğu yiyenler kimisi bir saat sonra, kimisi 3 saat sonra, kimisi 4 saat sonra ama herkes şu anda hastanede perişan halde. Tavuk, tarihi geçmiş tavuk mu artık bilmiyoruz.